Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim. Gül senin tenin, ben de güller içinde kafesteyim. Vatanım senin yanın, ben de senin kölenim. Defalarca denedim olmuyor aşkım. Bir söz var ya diyorsun gel ayrılalım. Ben senden vazgeçemem, isteme yok hakkın. Söyle aşkım senden uzak ne fark eder nefes almak, unutulmak inan bana yok olmaz. Söyle aşkım senden uzak ne fark eder nefes almak. Vazgeçtim bak her şeyden, bir canım var o da senin olsun ah.